Sayın seyirciler, şu anda Emniyet Umum Müdürlüğü tören salonundayız. Bugün bekçilik kursunu bitiren gençlere Sayın İçişleri Bakanımız diplomalarını bizzat kendileri veriyor. Kursu başarıyla bitiren genç bekçiler arasında Sayın İçişleri Bakanı'nın yeğeni Şaban Özgüneş de bulunuyor. Biraz evvel görüştüğümüz Sayın Bakan, yeğeninin bekçi oluşu ile gurur duyduğunu ve kendisinin en yakın mesai arkadaşı olacağını bilhassa belirttiler. İşte şu anda bekçi Şaban Özgüneş, dayısı olan bakanın elinden diplomasını bizzat kendisi alıyor. Sayın seyirciler, şu anda tören İstanbul'da da tekrarlanıyor ve İstanbul'da da aynı kursu başarıyla bitiren genç bekçiler diplomalarını alıyorlar.
Nurettin Taşkın, Şaban Özgüneş.
Şaban Özgüneş. Tebrik ederim. Kursu birincilikle bitirdin. Oğlum sana söylüyorum.
Ben de başkasına sandım.
Zeytinburnu'na verildim.
Zeytini de hiç sevmem. Başka yer olmaz mı?
Hazır ol! Görev kutsaldır.
Evet, görev kutsaldır amirim. Görevin yeri ve zamanı yoktur. Görev zeytin burnunda da olabilir, peynir burnunda da olabilir. Kireç burnu, arı burnu, dana burnu, çeşme başı. Çeşme başı olmaz.
Al şu diplomanı. Al!
Ne oldu amirim? Bir yanlışlık mı yaptım?
Git başımdan yahu!
Şaban abi, elbisen çok yakışmış.
Yakışmış değil mi? Güzele ne yakışmaz? Elleme, şeytan doldurur. Oynama lan! Hadi bakayım dağılın.
Hayırlı olsun Şaban abi, elbisen çok yakışmış.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun Şaban Bey oğlum, elbisen çok yakışmış.
Sağ ol. Dayı! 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 Ne haber lan? Gene çapkınlık yaptın değil mi? Görevimiz çok önemli ve de kutsaldır. Bekçi demek, devletin bel kemiği demektir. Bekçi, emniyet kuvvetlerinin azı dişidir. Bir kanunsuzluk gördü mü, senin gibi paçadan kavrar. Şimdi eşyalarımızı toplayalım. Yarın Zeytinburnu'na gidiyoruz. Yeni görevimiz orası.
Tuz yok, deterjan yok, ampul yok. Samsun Maltepe kalmadı. Birinci istersen 10 liradan veririm.
Ya!
Yok be kardeşim, sana yok, sana yok.
Bana yok ha? Devlete hakaret! Hem de vazife başında. Halkı isyana teşvik de var.
<laughs> Yanlış anladın bekçi bey, sana yok.
Bak hala bana yok diyorsun ya!
Hayır bekçi kardeş, yanlış anladın. Sana yağ yok, sana yağ gelmiyor.
Ha, öyle desene! Ben de bana yok diyorsun sandım. Hey Allah'ım ya!
Olur mu bekçi dayı? Sen yarın uğra. Gelirse ben birkaç paket ayırırım sana.
<laughs> Emniyet amirliği nerede?
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım ki.
Yok canım, ben yeni tayin oldum da yerini bilmiyorum.
Ha ha ha! Na şu karşısı, gel göstereyim. Şu köşe.
Bak bak! Ne diyor İçişleri Bakanı? Yeğenim benim en iyi mesai arkadaşım diyor. Ulan bekçiden bakana hiç mesai arkadaş olur mu ha? Ha? Ha?
Vallahi biz de çok şaşırdık efendim.
İsmi de Şaban'mış. Şaban adlı bekçiden hiç hayır gelir mi? Her şeyi bir tarafa bırak, bu adam benim mahiyetime verildi diyelim. Ben bakanın yeğeniyim ve de en iyi mesai arkadaşıyım deyip karşıma geçse... Aa, en ufak bir laubalilik görsem, ben adamı ne yaparım ha? Ne yaparım ha?
Allah vermesin efendim.
Cart diye ağzını parçalamaz mıyım ha? Parçalamaz mıyım?
Paramparça edersiniz efendim.
Gir! Gir dedik! <laughs> Hani o demin konuştuğumuz var ya, mesai arkadaşı. O bu bekçi olacaktı da, ha. <laughs> Gel! Hey! Ne arıyorsun burada?
Yeni bekçiyim efendim.
Disiplin zayıf, kendine çeki düzen ver.
Baş üstüne.
Adın ne?
Şaban.
Şaban'mış. Soyadın yok mu?
Var. Özgüneş.
Deli etme beni, ikisini de söylesene!
Şaban Özgüneş.
Bana bak Şaban Özgüneş!
Buyur.
Maşallah, maşallah! Tam aradığımız bekçi. Aslan gibi maşallah!
Ah!
Bak oğlum, buradaki çalışmalarında bizi hep arkanda bulacaksın.
Emredersiniz.
Bu genci pek yormayalım, gündüz işine verelim.
Görev kutsaldır. İcabında görev uğruna seve seve kanımı ve canımı feda ederim. Bekçinin gecesi gündüzü yoktur. Bekçi bekçidir. Görevin de gecesi gündüzü yoktur.
Arslansın sen, arslan!
Dayım beni geceleri arar ama o da alışsın.
Geceleri mi arar? Niye evladım?
Genellikle geceleri dertleşiriz. Ben ona gündüzki işleri anlatırım.
Yani rapor gibi mi?
Garip garip dertleşme canım. Yalnız bırakmaya gelmez ki.
Niçin?
Söylemesi ayıp, çok çapkındır. <laughs>
Estağfurullah! Estağfurullah!
Vallahi öyle. Vallahi öyle canım.
Bir muhite girdi mi affedersiniz, karıları... <laughs>
<laughs> Çok açık yürekli genç. Çok sevdim, çok. Bugün istirahat et, yarın çık çevreyi dolaş, duruma hakim ol. Bekçi, emniyet amirinin en yakın mesai arkadaşıdır.
Baş üstüne.
Bir dakika oğlum. Bu gece görüştüğünde dayı beye hürmetlerimi söylersin.
Sağ olun. O sizin insaniyetiniz.
Aman Şevket oğlum, gördün, her gece rapor istermiş bakan beyefendi. Aman son derece sıkı çalışma ve disiplin.